Ali Emiri Bilgi Evimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Hem kamu sektöründe birçok hizmeti gerçekleştiriyoruz, hem de özel sektörümüz de kendi alanında faaliyetlerini hızla yapıyor. Yeni iş yerleri, yeni fabrikalar açarak efendim ilimizin ekonomisine çok önemli, çok ciddi katkılar sağlamaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi olarak, valilik olarak, bakanlıklar olarak da her alanda olduğu gibi gençlerimize, çocuklarımıza yönelik de çok önemli, çok güzel hizmetleri hep birlikte gerçekleştiriyoruz. İşte bugün Büyükşehir Belediye'mizce gerçekleştirdiğimiz bir hizmeti inşallah hizmete açmış olacağız. Malum biz, çocuklarımız her şeyimiz, geleceğimiz, ülkemizin geleceğini onlara emanet edeceğiz. O yüzden onların güzel yetişmesi için, her anlamda vasıflı birer birey olmaları için hem valilik olarak hem de Büyükşehir Belediyesi olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Çocuklarımızın iyi yetişmesi için geçen sene Büyükşehir Belediyesi olarak on bin yavrumuzu lise ve üniversitelere eğitim kurslarına aldık. Onlara takviye verdik ücretsiz. Bu sene on beş bin yavrumuza bu şekilde kurs verdik. Bakın, geçen sene yirmi iki bin yavrumuzu spor tesislerimizde birçok branşta, istedikleri her branşta hemen hemen sporla buluşturduk. Bu sene otuz bir bin beş yüz, yaklaşık otuz iki bin yavrumuzu sporla buluşturuyoruz. Bunları da yapıyoruz. Geçen sene yaklaşık altmış bin öğrencimizi yaz kurslarında müftülüğümüz, camilerimizde Kur'an'la buluşturdu. Bu sene de yine aynı altmış bin öğrencimiz, inşallah daha da geçeceğiz, kayıtlar devam ediyor. Öğrencilerimiz, isteyen yavrularımızı Kur'an'la buluşturuyoruz. Hazar Yaz kampımız var. Orada çocuklarımızı yüzme, diğer branşlarda efendim kamp yaptırıyoruz.
Geçen sene biliyorsunuz üniversiteyi ilimizden kazanan her öğrencimize iki bin beş yüz lira nakdi yardım yaptık. Birinci dönem bin iki yüz elli lira, ikinci dönem bin iki yüz elli lira olmak üzere. Gençlerimizin yetişmesi için her türlü fedakarlığı, her türlü imkanı seferber etmeye gayret ediyoruz. Okul derslerine takviye eğitimler vereceğiz. Çocuklarımıza biliyorsunuz gelecek yazılımda bilgisayar çok önemli. Robotik kodlama, yazılım konularında çocuklarımıza eğitimler vereceğiz burada. Bu da çok önemli. Terasta bir uzay planetoryum imkanımız olacak. Çocuklarımız orada teleskopla gökyüzü gözlemleri yapabilecekler. Çocuklarımızın sosyal anlamda geliş, gelişimlerini sağlamak için onlara ayrıca kültürel faaliyetler imkanı da sunuyoruz burada. Folklor eğitimi olabilir, müzik eğitimi, zeka oyunları, spor faaliyetleri, bunların da hepsini burada isteyen yavrularımıza vermiş olacağız. Onların hizmetine sunmuş olacağız. Tüm bunları yaparken çocuklarımıza psikososyal destek de sağlayacağız. Onların her alanda sosyal gelişimini, bilimsel gelişimini sağlamak için imkanları seferber etmiş olacağız. Şu anda buraya dört yüz beş çocuğumuzun kaydını yaptık. İnşallah işte bir Tem-, üç Temmuz'dan beri, beri bu yaz okullarımız devam ediyor. İnşallah devam etmeye de, e, gayret edeceğiz ve sağlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Genel derslerimiz, robotik kodlama eğitimi, hocam zeka oyunlarımız.
Genel dersler, evet. Tamam. Zeka oyunları, yazılım, öyle mi?
Evet hocam.
Ha? Pilot olmak ister misiniz? Bak paşamız pilot.
Ya ama önce pilot olun be. Önce pilot olun.
Evet, F on altı uçuruyor. Günaydın. Nasılsınız? Ne dersi görüyorsunuz ablacığım şimdi? Hayat bilgisi. Eksik dersleri tamamlıyorsunuz, öyle mi? Evet. Çocuklar nasılsınız? Ne olacaksın abi? Hedef ne? Doktor. Sen ablacığım? Veteriner, hayvanlar. Doktor. He? Polis. Evet. Ne dersi?
Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? Seviyor musunuz burayı? Evet. Güzel mi? Evet. Ha, birine basacaksın acaba? Yeşil. Bayağı zormuş. Bak buradan başlayacağım şimdi. Bak. Olmadı, karıştı şey. Evet. Görüyor musunuz şeyden, aynalardan?
Kilo almışsın sen.
Bak bak döndürüyor. Görüyor musunuz? Bak böyle döndürürsek de öbür tarafa. Ee, karanlık olsa daha şey. Çok güzel. Evet. Evet, yazılım, robotik kodlama öğreniyor musunuz?
Hocam, iki sınıfı aynı zamanda teknoloji.
Diyarbakır kızları, hele yar zalim yar, Kibrisiz kandil yakar, sevmişem ben seni.